Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu kez, TypeScript'teki Shadow D O M'u tartışıyoruz. Shadow D O M, web bileşenlerinin temel öğelerinden biridir. Bileşenin stilini ve yapısını dışarıdan ayıran kapsüllenmiş bir D O M ağacı oluşturur. Burada, Shadow D O M, temelinden pratik kullanım örneklerine kadar ayrıntılı bir açıklama ve uygulamalı örnek kodlar sunacağız. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Shadow D O M, aşağıdaki özelliklere sahip bir web standardı teknolojisidir. Kapsülleme. Shadow D O M, bir bileşenin iç D O M yapısını dışarıdan ayırır. Diğer stil ve betikler müdahale etmez, yeniden kullanılabilirliği artırır. Bağımsız stil alanı. Shadow D O M, içindeki stiller dışarındaki C S S'yi etkilemez. Aynı şekilde, dış stiller, Shadow D O M içinde uygulanmaz. İzolasyonlu D O M ağacı. Shadow D O M, normal D O M'dan ayrı bir ağaç olarak bulunur ve üst D O M'dan erişimi kısıtlıdır. Aşağıdaki kod, Shadow D O M kullanılarak yapılan ilk örnektir. Tarayıcı, mavi metni gösterecek, bu Shadow D O M'un içinde. Bu metnin stili harici C S S'ten etkilenmez. Shadow D O M'u kullanmak için, bu kodda gösterildiği gibi, JavaScript'te ethShadow metodunu kullanırsınız. Aşağıda temel adımlar verilmiştir. Özel öğeler oluşturma. Özel bir element, standart H T M L etiketlerine ek olarak oluşturabileceğiniz kullanıcı tanımlı bir etikettir. Bu adımda, MyElement sınıfı gibi, H T M L element, i genişleten bir sınıf oluşturursunuz ve tarayıcının bunu yeni bir etiket olarak tanımasını sağlarsınız. Oluşturulan sınıfı, CustomElements, define ile kaydederek, onu H T M L içinde özel bir etiket olarak kullanabilirsiniz.
Shadow D O M, U ekleme. This, et shadow fonksiyonunu özel bir elementin içinde çalıştırarak bir Shadow D O M oluşturabilirsiniz. Shadow D O M içine H T M L ve C S S ekleme. Shadow D O M içinde kendi H T M L yapınızı ve stillerinizi tanımlayabilirsiniz. Örneğin, H T M L ve C S S'yi, inner H T M L, e ayarlayarak harici C S S veya H T M L'den etkilenmeden bağımsız bir görünüm ve davranış kazandırabilirsiniz. Bu, kapsüllenmiş bileşenler oluşturmanıza olanak sağlar. Shadow D O M'un iki modu vardır: open, açık ve closed, kapalı. Açık mod, Shadow D O M, a bağlı olan, Shadow Root, dışarıdan erişilebilir. Kapalı mod, Shadow D O M, a bağlı olan, Shadow Root, dışarıdan erişilemez. Aşağıda, iki mod arasındaki farkları gösteren bir kod örneği bulunmaktadır. Closed modu seçildiğinde, Shadow Root özelliği erişilemez olur. Shadow D O M kullanarak, stillerinizi tamamen bileşenlerinizin içinde kapsülleyebilirsiniz. Aşağıdaki örnek, global stiller ile Shadow D O M içindeki stillerin ayrımını göstermektedir. Shadow D O M içindeki P öğeleri, genel stillerden etkilenmez ve kendilerine ait benzersiz stiller uygulanır. Sonraki olarak, Shadow D O M kullanarak özel bir tooltip oluşturma örneği tanıtıyoruz.
Bu kod, özel bir tooltip oluşturur ve üzerine gelindiğinde stilli bir tooltip gösterir. Shadow D O M, web bileşenleri için kapsüllü bir D O M ve stil kapsamı sağlayan kritik bir teknolojidir. Burada, Shadow D O M'un temellerini, kullanımını, mod farklarını, stil kapsüllemeyi ve pratik örnekleri ele aldık. Bunları kullanarak yeniden kullanılabilir ve sağlam bileşenler oluşturabilirsiniz. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın.